Kankalarım herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Vodafone'dan arkadaşlar 20 GB bedava internet kazanmayı göstereceğim. Bu videoyu arkadaşlar sona sararsanız hiçbir şey anlamazsınız ve bu interneti kazanamazsınız, alamazsınız. Sizlerden ricam arkadaşlar baştan sona kadar izleyin. Hemen videoyu sona sarmaya çalışmayın. Öncelikle 20 GB'dan benim 16 GB internetim kaldığını şu an ekranda görüntüleyebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra sınırsız iletişim paketim de mevcut. Şimdi ben bunu nasıl aldım, sizler nasıl alabilirsiniz? Öncelikle kankalarım YouTube'a geliyorsunuz. YouTube'a Berdan Medya yazıyorsunuz. Yani bu videoyu izlemiş olduğunuz YouTube kanalının açıklama kısmına giriyorsunuz. Şu an ben ekranda açıklama kısmına nasıl gireceğinizi gösteriyorum. Bu açıklama kısmına bir kere tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar en aşağı iniyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bağlantılar var. En yukarıda 20 GB QR kodu almak için bir link bıraktım kankalarım. Bu linke bir kere tıklıyorsunuz. Bu linke tıkladıktan sonra bu link sizleri bir ekrana aktarıyor. Bu ekrandan 20 GB QR kodunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bu QR kodunu aldıktan sonra burada sizden e-posta, cep telefon numarası, isim soyisim vesaire isteniyor. Siz burada en dikkat etmeniz gereken şey e-posta adresiniz. Buraya e-posta adresinizi doğru bir şekilde yazıyorsunuz ve buraya yazmış olduğunuz e-posta adresiniz arkadaşlar 20 GB QR kodu yapım aşamasıyla beraber geliyor. Sizler gelen QR kodunu arkadaşlar Vodafone yanımda QR kod okuyucuya ya da herhangi bir QR kod okuyucuya okutarak Vodafone'dan 20 GB bir aylık geçerli internet kazanıyorsunuz. Zaten sizlere başta kanıt olarak da gösterdim. Diğer videolarımda da arkadaşlar canlı canlı kanıtlar göstermiştim. Fakat şunun altını çizerek üstüne basarak belirtmek istiyorum ki arkadaşlar bu kodlar sizlere anlık olarak ulaşılmaz. Yani bir saat de sürebilir sizin mail adresinize bu kodun gelmesi. 2 saat de sürebilir, bir günde sürebilir, 2 günde sürebilir. Lütfen bunu bilerek alın. Yani arkadaşlar hemen alıyorlar. Anlık mesela internet kodu gelmiyor. İşte QR kod ellerine ulaşmıyor. Hemen yorumlara dolandırıcı diye yazıyorlar. Arkadaşlar zaten ben videolarımda bunu söylüyorum sizlere. Geç gelebilir ama gelmeme ihtimali yok. Hani geç olsun güç olsun. Geç gelir ama gelir yani, elinde sonunda gelir. Lütfen bunu bilerek alın bu QR kodlarını. Bu arada kankalarım 2 tane kod alana 2 tane bizlerden hediye. Yani toplamda 2 kod alıyorsunuz. Biz size 2 daha hediye ediyoruz. Toplamda 4 tane kodunuz olmuş oluyor. QR kodunuz. Sizlerden ricam buraya girmiş olduğunuz e-posta adresiniz doğru olsun. Aksi takdirde kod sizlere ulaşmayabilir. Bir sıkıntı çıkabilir. Bu arada kankalarım kod geç gelecek dedim ama anlık olarak da gelebiliyor. Yani aldıktan hemen sonra da gelebiliyor. Bir saat sonra da gelebiliyor. Dediğim gibi bir iki gün sonra da gelebiliyor. Bu arada kankalarım bayağıdır kullandığım takipçigen.com sitesinden sizlere bahsetmek istiyorum. Burada Instagram takipçi ve beğeniler alabiliyorsunuz. İster ücretli ister ücretsiz.
Burada arkadaşlar bu internet sitesine göz atmanızı öneriyorum. Kendim kullandığım için öneriyorum. Burada gelin şöyle takipçi paketlerine vesaire göz atalım. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi en çok satan paketlerimiz tarzında yer almakta. Instagram takipçisi 1000 adet 75 TL. Burada detaylar belirtilmiş. Şifre istemiyorlar. Sadece kullanıcı adınızı istiyorlar. Burada düşüş olabilirmiş. Garantili paketler de vardır diye tahmin ediyorum. Buradan gelip arkadaşlar cebinize uygun, bütçenize uygun takipçi paketlerinden, beğeni paketlerinden vesaire yararlanabilirsiniz. Bu arada sitenin içerisinde arkadaşlar sadece Instagram beğeni ve Instagram takipçisi yok. YouTube servisleri, TikTok servisleri falan da mevcut. Ben bu internet sitesinin linkini bu videonun açıklama veya yorumlar kısmına bırakıyorum. Takipçigen.com sitesine arkadaşlar göz atıp alışverişler yapabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik kankalarım. Berdan Medya Telegram kanalına da tüm hepinizi bekliyorum. Bu kanalın linki de açıklama kısmında. Bu kanalın içerisinde de internet kampanyalarından ve videolarından bahsetmekteyiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.